Günaydın. Bugün kahvemi içtiğim için daha iyiyim. Farkındasınızdır. Çünkü burada kahve makinesi vardı. Kahvemi yapabildim. Gerçi kahve makinesi olmasaydı da yanıma kahvemi almıştım. Bir cezve bulup hemen ayarlardım. Şimdi artık yavaş yavaş hazırlanıyoruz. Biraz sonra odadaki yine sağa sola yayıldığım eşyalarımı toplayacağım. Artık beşinci günün sabahındayız ve bugün uçağımız var. Gideceğiz. Şu an e, hazırlanıyoruz yavaş yavaş. Biraz sonra bir kahvaltı hazırlayacağım. Kahvaltımızı yaparız. Ondan sonra zaten check-out saati geliyor. E, saat on bir buçukta çıkmamız gerekiyor buradan. on bir buçuk gibi çıkarız. Sonrasında e, biraz meydanda vakit geçiririz diyeceğim ama bugün yine inanılmaz yağışlı. Dün tüm gece yağmur yağdı. Sabah kalktığımda hala yağıyordu. Az önce bir tık dindi ama yine de hava böyle puslu. Yani yağacak, yağmaya devam edecek belli. Ne olacak bilmiyorum. Uçağımız aslında saat yedide. Aşkım bizim uçak saat yedideydi değil mi?
Evet.
Uçak aslında saat yedide. Herkes şey demiş, iki üç saat önce en az gidin. Çünkü e, Üsküp Havalimanı'nda çok fazla sıra olabiliyor. Çok bekleyebiliyorsunuz. Hani uçağı kaçırmayın demişler. Fakat bizde şöyle bir sıkıntı var. E, saat dört gibi orada olmaya çalışsak olamıyoruz. Çünkü biz saat ikideki servise bineceğiz ve üç gibi orada olacağız. Yani yaklaşık dört saat önce havalimanında olmuş olacağız. Olsun, işimizi garantiye alalım diyorum. Ee, uçak kaçırmaktan iyidir. Orada bekleriz, sorun yok. Ha orada beklemişiz, ha Üsküp meydanında beklemişiz, ha bir yerde oturmuşuz, bir şey içmişiz. Yani çok değişen bir şey olmayacak bizim açımızdan. Sadece tek sorun çok yağmur olması, yerlerin çok ıslak olması, bizim yanımızda kışlık ya da kalın bir şey olmaması ve donma ihtimalimiz. Yani hava gerçekten serinliyor. Özellikle gölgelik yerlerde bayağı serinliği hissediyoruz. Yazlık kıyafetlerle dün üşüdük. Dışarı çıktığımızda şöyle bir şey oldu. Ben günlerdir burada herhangi bir, yani homeless görüyorum bu arada. Ama hiç dilenci görmüyordum. Dün akşam bir yerde oturduk. E, mısır aldım bir yerden. Biz İzmir'de darı diyoruz ona, böyle koçan şeklinde. Onu yerken bir tane dilenciyi gördüm. Şaşırdım. Dedim aa ilk kez burada dilenci görüyorum. Demek dedim burada da varmış. Yani yok demiştim çünkü birkaç gün önce. Eşime söylemiştim. Aa burada hiç dilenci yok, ne kadar ilginç demiştim. Çünkü biz İzmir'de kordonda şöyle muhabbetler oluyor. Bir tane kadın elinde gül ya da işte bakla bir şey geliyor. Abi ablacığım, Türkan Şoray'ım, sen ne güzelsin, güzel gözlerinin hatırına bir falcağızına bakayım falan diyor. İstemiyorum dersen ne kadar çirkinsin zaten, Allah seni kahretsin falan deyip hakaretlerle böyle yol veriyor. O yüzden ben burada şaşırmıştım e, dilenci görmemeye. Neyse dün akşam bir tane dilenci gördük.
Ee, bir şeyler söyledi söyledi. Dedim we have no money. Gerçekten de üzerimizde nakit taşımıyoruz biz. Ee, kartla genelde günümüzü geçiriyoruz. Kadın direkt küfretti. Türkçe küfretti. Ben de Türkçe dedim, ben de senin. Ondan sonra Türk olmama şaşırdı. Yani dedim gerçekten her yerde bir belli etmesek. Yani dilen tamam, paranı topla, okey, ona da lafım yok. Ama niye küfrediyorsun istediğini alamayınca? Gerçi şey de vardı, dün akşam çarşıya gittik ya, çarşı videoları paylaştım dün akşam sizinle. O adamın videosunu çekemedim, önü çok kalabalıktı. Ama bir tane Türk genç bir arkadaşımız böyle valiz atmış yere, bir ses sistemi falan kurmuş. Türkçe şarkılar söylüyordu, insanları eğlendiriyordu. Bayağı da ilgi çekiyordu. Bayağı güzel de para toplamıştı. O mesela şarkısını söyleyip parasını topluyordu. O bana daha mantıklı geldi. Daha masumane geldi. En azından kimseye küfretmiyor. En azından hakkı olmayan bir parayı istemiyor. Ve alamayınca da sinirlenmiyor. Tatlı bir gençti. Sonra o darı aldığımız, daha doğrusu koçan mısır aldığımız adamın çocuğuyla konuştuk biraz. Çocuk çok güzel Türkçe biliyor. Dedim ablacığım Türk müsün? Yerli misin? E, nerelisin dedim. Sonra babası şey dedi, benim oğlum dedi, yerliyiz biz dedi. E, ama oğlum daha iyi Türkçe konuşuyor dedi. Hakikaten oğlu daha iyi Türkçe konuşuyordu. Bayağı böyle Türk aksanıyla konuşuyordu. Ablacığım dedim sen nereden öğrendin Türkçeyi? Abla biz okuldan öğrendik ya dedi. Zehir gibi bir de kafası. Çok güzel konuşuyor. Çok güzel bağlıyor orada turistleri. İşte mısır satıyorlar, şey baharat falan satıyorlar, dondurma satıyorlar. Birkaç şey daha satıyorlardı. Böyle hediyelik eşya falan filan da vardı. Ee, Türklerle karşılaşmak, güzel Türkçe konuşan insanlar görmek, e, anlaşabilmek güzeldi. Mesela, mesela Maraşlı dondurmacı da öyle. Çok genç bir kardeşimiz. Abla ben Maraşlıyım ya, burada tek Maraş dondurmacısı benim falan diyordu. Eğer buraya gelirseniz Maraş dondurmacısından çarşıya doğru yürüdüğünüz zaman zaten o mısır satan abiler de hemen köşede kalıyorlar. Çok tatlı insanlar, aklınızda bulunsun. Keyifliydi, sevdim ben. Sadece yine dönerken ve döndükten sonra bir tık yağmur olması ve havanın serinlemesi bizi biraz sıktı. Ama sıkıntı yok. Bu arada şöyle söyleyeyim. Ee, biz dün dört saat yolculuk yapmamıza rağmen ve neredeyse iki saatten fazla odada yağmur yüzünden hapsolmamıza rağmen yirmi küsur bin adım vardı. Ee, şöyle söyleyeyim, eğer yorgunluk hissetmesek ya da böyle full performans sabahtan akşama kadar yürüsek muhtemelen yirmi beş otuz bin adımı çok rahat atarız. Ve inanın hala görmek istediğim ve göremediğim, Bir sürü yer var. Hala girmediğim birçok sokak var. Hani şey diyorlar, yani Üsküp'te bir gün iki gün yeterli gezmek için turistik bakımından diyorlar. Onlar sadece muhtemelen şu yüzden söylüyorlar. İşte şurada kilise var, oraya git. Burada kale var, orayı gör. İşte şurada e, müze var, orayı gez. Hani böyle nokta atışı iki üç yani ya da dört beş yerle ilgili muhtemelen bunu söylüyorlar. Bir gün iki gün yeter diye. Eğer benim İşte şu sokakları da gezeyim, şu mağazaları da gezeyim, şurada da şu insanlarla karşılaşayım, şurada da bir kahve içeyim, işte burada görmediğim bir yer kalmasın, çarşının şu bölümünü de keşfedeyim diyorsanız, hani benim gibi böyle çok çok gezmek istiyorsanız gerçekten mesela iki gün Üsküp bana yetmedi. Neredeyse üçüncü gün diyebiliriz, yetmedi. Ee, ama Ohrid için biraz daha şeydi, iki gün yeterliydi bence. Orada çok aman aman bir yer yoktu. Kalesine çıktık. Ee, sahilinde yürüdük. Deniz kenarına gittik. Orada plaj gibi yaptıkları bir yer vardı. Ee, zaten gördüğünüz videolarda takiplediniz. Orada çok fazla bir şey yoktu. Ama Üsküp'ü biraz daha gezmek isterim açıkçası. Şeye gitmedik mesela. Hmm, eski eski Türk çarşısı değil. Hmm, aşkım bir yer vardı. Kapalı çarşı gibi olan. Orası neydi?
Bilmiyorum ama gittik oralara.
Hayır hayır. Eskiden orada böyle şey mekanlar falan varmış. Şimdi kapatmışlar böyle e, daha farklı bir yere bürünmüş. Neyse, adını hatırlayamadım şu an, okudum da. E, oraya mesela gitmedik. Oraya da gitmeyi isterdim ama eskisi gibi değilmiş gerçekten. Tamamen değiştirmişler. Konsepti de değiştirmişler. Artık öyle çok gezilecek, görülecek bir yer yokmuş ama olsun. Ben daha önce e, Türkler tarafından kullanıldığı için ve e, güzel bir yer olduğu için sadece mimarisini görmek amaçlı bile oraya gitmek isterdim. Mesela ona vakit yetmedi. Ya da burada bir kale var, oraya gitmeye vakit yetmedi. E, müzeleri gezmeye vakit yetmedi. Müzeleri ge- gezseydik benim istediğim yerleri göremeyecektik. E, istediğimiz gibi vakit geçiremeyecektik. İstediğimiz gibi yürüyemeyecektik. Aslında bir iki gün daha olsa böyle her şeyi görüp her müzeye girip artı kendimi sokaklara atıp saçma sapan sokaklara da girmek isterdim. Mesela dün gittiğimiz akşam yemeği için Goran Bey'in önerdiği yeri ben görmezdim. Hiç o taraflara gitmemiştik. Oradaki mekanları görmemiştik. Hani oraları da kendim yürüyerek ya da keşfederek görmeyi isterdim açıkçası. O yüzden Üsküp için bana muhtemelen üç dört gün daha lazım. Yani gelecekseniz ona göre ayarlayın.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Otelden ayrıldık. Goran Bey'le vedalaştık. Ee, her zaman bekleriz dedi. Ben de dedim İzmir'e gelirseniz haber verin. Biz de güzel rehberlik ederiz. Şimdi yine merkeze geldik. Merkezde bu arada çok güzel bir çalışma gördüm. Bu esnada da şunu anlatmak istiyorum. Oturacak bir yerler arıyoruz. Çünkü saat iki buçukta bizim otobüsümüz var ve, e, havalimanına gidecek servisimiz var. İki buçuğa kadar boşuz. on bir buçuktaydı check-out. Yaklaşık bir, e, iki buçuk üç saatlik bir süremiz var. Onu güzel şekilde değerlendirmek istiyoruz. Ve buradan da merkezden daha doğrusu otobüsün kalkacağı yerde yaklaşık bir on beş dakika mesafede, fazlası yok. İlk bölümde ölümüne tartıştığımız Holiday Inn, <laughs> otel mi, holding mi dediğimiz otel olan yerin önündeyiz. Neden? Çünkü havalimanına gideceğiz ve havalimanına gitmek için hemen karşıda otobüs durağı var. Saat baktık bugün iki buçukta otobüs vardı. on dört otuzda otobüs vardı. Şimdi on dört otuzu bekliyoruz. Biz, biz karşı taraftan, yani Holiday Inn'in karşısında, e, havalimanına gidecek olan otobüsler duruyor. Yanımızda dört yüz dinar getirdik. Çünkü kişi başı iki yüz dinar ödeme yapıyoruz. Buradan havalimanına gideceğiz. Ondan sonra pasaport kontrolünden vesaireden geçip valizlerimizi verip sağ salim Türkiye'ye dönüyoruz.
Evet, şimdi havalimanına ulaştık. Yaklaşık kırk dakika sürdü dönüşte yolculuk. Giderken de yaklaşık otuz kırk dakika arası sürmüştü. Ee, eğer üstünüzde para yoksa sıkıntı yaşarsınız benden söylemesi. Çünkü bindik servise, buraya geldiğimiz anda bir hanımefendi karşılıyor. İnen herkese ticket ticket diyor. Eğer paranız yoksa para öde-, yani bilet almadıysanız önceden ödeme yapmanız gerekiyor. iki yüzer dinar verdik. Şimdi, e, geçiş işlemleri yapacağız. Pasaport kontrole falan gireceğiz. Dediğim gibi bagajlarımızı vereceğiz. Uçağımız saat yedide. Biz saat yaklaşık üçte varmış olduk. dört saat bir zaman dilimimiz var. Bekleyeceğiz, burada vakit geçireceğiz. Geç olsun güç olmasın diyelim. Bazen, e, görevlilerin sayısı az, yolcuların sayısı çok olduğu zaman uçağını kaçıran insanlar olmuş. O yüzden tedbirli gel-, gelmekte fayda olduğunu düşündük. Aklınızda bulunsun. Şimdi havalimanı. Havalimanında şöyle bir mozaik cheesecake var. iki yüz elli dinardı yanlış anımsamıyorsam. Ee, Americano var. Büyük bir bardak dolu dolu geliyor. Bu da iki yüz otuz dinardı. Ee, buradaki havalimanında fiyatlar gayet uygun. Suyun fiyatına bakmadım sadece, onu unuttum. Onun da fiyatına bakacağım şimdi.